Premier Lig'in 8. haftasında Liverpool ile Manchester United, Anfield'da karşı karşıya geldi. Manchester United, Liverpool deplasmanından galip ayrıldı. Manchester United, Premier Lig'in 8 haftasında deplasmanda karşılaştığı Liverpool'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Müsabakaya hızlı başlayan konuk ekip, 2. dakikada Bryan Mbeumo'nun golüyle 1-0 öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. 2-1 kazandı. İkinci yarıda ev sahibi takım aradığı golü 78. dakikada Cody Gakpo ile buldu ve skor 1-1'e geldi. Manchester ekibi, 84. dakikada Harry Maguire ile öne geçti ve sahadan da 2-1'lik skorla galip ayrıldı. Bu sezonki 4. galibiyetini elde eden Manchester United puanını 13'e çıkardı. Ligde üst üste 3. yenilgisini alan Liverpool ise 15 puanda kaldı. 9 yıl sonra zafer, öte yandan Liverpool deplasmanında son olarak 17 Ocak 2016 tarihinde mağlup eden Manchester, bu sonuçla birlikte 9 yıl sonra Anfield'da kazandı. Manchester United'da milli kaleci Altay Bayındır yedek kulübesinde yer aldı.